Çocuklar merhaba. Bugün Meryem'e bir sürprizim var. Bakayım Meryem bu sürprizimi görünce ne diyecek? Hadi gelin, Meryem içeride uzanıyor. Çizgi film izliyor. Bakayım ne diyecek? Arkama saklayayım. Çocuklar merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz burada?
Hiç oturuyoruz.
İkinizden birine bir sürprizim var.
Kime?
Kesin bana.
Bence bana. Kesin bana. Kesin bana.
Sana ne almış olabilirim Taha?
Krampon alabilirsin.
Krampon çok istiyor. Bana almış olabilir. Ben de makyaj seti istiyorum.
Sana ne almış olabilir? O zaman Meryem'in sürprizi gelsin.
Oh canım.
Meryem beğendin mi anneciğim? Neymiş bakayım? Ben gerçi arkadaşlarına daha demin gösterdim.
Makyaj.
Çok güzel
Anne bu pahalı mıydı?
Ya benimki nerede?
lollipoplu bir makyaj seti.
Arkadaşlar ben bunun pahalısını istiyordum büyüğüne. Annem de bana sürpriz yapmış, küçüğünü almış.
Olsun, yine mutlu oldun değil mi?
Benimki nerede?
Sana almadım. Seninki de bir dahaki sefere.
Niye almadın?
Meryem açalım mı? Hadi o zaman açalım. Ya Taha ne yaptın ya?
Hayır. Gördüm.
Meryem ne yaptı? Koş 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 gidip onu bulalım. Nereye gitti acaba? Gel. Meryem.
Buraya çok giriyor.
Meryem.
Neredesin? Buraya çok giriyorsun.
Gel gel, burada değil bence, gel. Gel gel, burada değil bence, gel. Kapının arkasına bak. Ya Meryem'e aldığımız makyaj setini alıp kaçtı Taha ya.
Dur dur gel gel gel. Burada olabilir mi?
Dolabın içinde olabilir. Yok.
Ben buraya hep saklanıyorum.
Taha.
Tabii.
Neredesin?
Şu dolap.
Arkadaşlar Meryem Taha'yı arıyor evin içinde.
Gel.
Taha Meryem'in makyaj setini daha açmadan, içine bakmadan kaçtı ya.
Buraya.
Taha.
Şu ışık. Kapatalım. Dedi, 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 dedi.
Orada mı? Burada mı? Değil mi? Mutfak.
Ya hayır.
Ya bulduk, bulduk, bulduk.
Hayır.
Kaçamazsın, kaçamazsın, kaçamazsın. Buraya gel, buraya gel, kaçamazsın. Tamam. Taha yakalandın, Taha.
Yakalandım.
Kaçacak yerin yok.
Yakalandım.
Ver. Verir misin Meryem'in makyaj setini? Açıp arkadaşlarına gösterecek. Hayır, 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 hayır. Kaçmasına izin vermiyorum. Kaçmasın. Ya Taha, tamam verir misin?
Tamam.
Ver.
Tamam.
Ha lütfen.
Sana göre.
Tamam.
Tamam, Meryem'e makyaj seti aldım.
Ama ona bir soru soracağım, bilirse veririm.
Ama o onun anneciğim.
Ya kızım ya.
Ne sorusu soracaksın? Tamam gel soru sorsun. Kesin sen bilirsin, gel. Ne soracaksın?
Hazır mısın?
Çok kolay bir soru.
Tamam, kolay bir soru. Şimdi Söylüyorum arkadaşlar, siz bilebileceğinizi bakın.
Sen kaçmayı planlıyorsun. Ben bunu müsaade etmeyeceğim. Çünkü Meryem yeteri kadar üzdün.
Gördün.
Lütfen. Ben onu sevinsin diye almıştım. Verir misin? Hadi ver, biz odaya gidip makyaj yapacağız. Arkadaşlarına nasıl olduğunu göstereceğiz.
Tamam.
Değil mi Meryem? Hayır ya gidemezsin, buraya gel. Meryem yakala. Meryem yakala onu. Bu sefer yakala. Yakala. Yakala, izin vermeyeceğim.
Gideceğim.
Ver, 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 ver. Ben aldım Meryem. Tamam, onu bırakabilirsin.
Ay, gel buraya.
Tamam. Hadi Meryem al bunu, aynanın karşısına gidelim ve makyaj yapalım. Hazır mısın?